Kan vermek çok önemli bir görev, vatandaşlık görevi olarak gördüğümüz bir şey. Bir kişinin verdiği kan 3 tane hayat kurtarabiliyor. Bunu biliyoruz.
Kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır. Ben zaten düzenli bağışçıyım. 6 ayda bir, 7 ayda bir fırsat buldukça vermeye çalışıyorum.
Bu bağışı yapmakta hem kendi sağlığımız açısından hem de bağışı yaptığımız insanlar açısından çok faydalı buluyorum.
Bugün burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı personelleri, malum pandemide insanların kan verme alışkanlıkları biraz sekteye uğradı. Bunu telafi etme adına burada güzel bir kampanyaya imza attılar. Biz bunun bir parçası olmaktan çok mutluyuz.
Hayat kurtarmak, birilerine umut olmak, umut verici bir şey, güzel bir şey. Herkese bağış için davet ediyoruz.
Hem çalışan arkadaşlarımıza, emekçi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz bu kutsal göreve böyle bir katkı sundukları için. Diğer yandan da Kızılay'a bu anlamda başarılar diliyorum ve tüm vatandaşlarımızı, tüm İstanbulluları bu konuda özellikle pandemi sürecinde hassasiyet göstermeye davet ediyorum.
Yapılmış birçok araştırma var. Düzenli kan bağışının kalp riskini, kalp krizi riskini vesaire azalttığına dair. Türk Kızılay'ın kurumumuz Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne gelmesinden de ayrıca mutluyuz tabii ki de.